Merhabalar. Onca Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fi yayınlarının çıkarmış olduğu 6. sınıf Define Matematik fasiküllerinden ikinci fasikülün çözümlerini yapmaya devam ediyoruz. Sayfa 18'in çözümlerini birlikte inceleyeceğiz. Sonuçları yorumlama kısmımız var burada ve verileri en iyi temsil eden merkezi eğilim ölçülerini öğreneceğiz. Şimdi aritmetik ortalama, tepe değer ve ortanca veri setinin yani veri grubunun yapısını anlamaya yarayan temel araçlardır. Tamam, ama hangisi hangi veri grubunda daha kullanışlı, hangi veri grubunda daha da bir anlam ifade ediyor, onu inceleyeceğiz şimdi. Şimdi aritmetik ortalama değerlerin dengeli dağıldığı bir veri setinde, yani bir veri grubunda verileri temsil eden en uygun merkezi eğilim ölçüsü olarak kullanılabilir. Şimdi verilerin dengeli dağılması ne demek? Aslında uç noktaların olmaması demek. Yani veri grubundaki sayılar birbirine çok yakın olduğunda, mümkün olduğu kadar yakın olduğunda kullanılır. Peki tepe değer hangi durumlarda daha kullanışlı? Belirli değerlerin sık tekrarlandığı veri setlerinde bak. Belirli değerlerin sık tekrarlandığı demek ki tekrarlanan değerler olduğunda aslında modu kullanmak, yani tepe değerini kullanmak daha uygun oluyor diyebiliriz. Ve verileri temsil eden en uygun merkezi eğilim ölçüsü olarak kullanılabilir diyor. Ortanca ise bakın uç değerlerin, yani aşırı küçük ya da aşırı büyük sayıların bulunduğu bir veri grubunda verileri temsil eden en uygun merkezi eğilim ölçüsü olarak kullanılabilir. Yani 6. sınıf seviyesinde bakın yorumlamamız gereken şey bu kadar. Aritmetik ortalama veriler birbirine mümkün olduğu kadar yakın olduğunda, dengeli demek sayılar birbirine yakın olduğunda. Tepe değer tekrar eden sayılar olduğunda, ortanca ise uç değerler olduğunda, yani aşırı küçük ya da aşırı büyük sayılar olduğunda bizim için daha anlamlı oluyor. O veri grubunu yorumlamak için bize daha çok yardımcı oluyor diyebiliriz. Peki devamına bakalım. Kategorik verilerde merkezi belirlemek için tepe değeri kullanırız diyor. Yani kategorik veriler aslında nicel veriler olmayan, yani sayılarla ifade edilmeyen. Mesela muz bizim için bir sayı belirtmiyor. Peki muz, elma gibi böyle bakın burada bir veri grubumuz var. Veri grubumuz bu kadar. Bunların içerisinde aslında en çok tercih edilen demek aslında tepe değer demek. En çok tercih edilen, en çok kullanılan, en fazla bulunan. Kaç tane muz var bakın? 5 tane var. Demek ki en çok tekrar eden bu. Sonra 3 tane elma var. Sonra bir tane çilek, bir tane de armut var. Bu durumda merkez sayısal bir değer Sayısal bir değer değil, bir kategoridir. Ve bu kategoride en çok tercih edilen muz olduğu için bu veri setinin tepe değeri muzdur diyebiliriz. Bir veri setinin merkezi veri setinin elemanı olmak zorunda değildir tabii ki de. Örneğin mesela 4 veriden oluşan bir veri seti, yani bir veri grubumuz var. Bu verinin aritmetik ortalaması bakın kaç oluyormuş? 4. Ama 4 bu veri grubunda mevcut mu? Hayır tabii ki de. Böyle bir zorunluluğumuz da yok yani. Peki bir veri setinin merkezi veri setinde bir bölgeyi gösterebilir. Bu ne demek bakın? Mesela burada bir veri grubumuz var. 10, 10, 3 tane 10 var, bir tane 9, bir tane 11 var. Burada tepe değer 10. Aritmetik ortalama da 10. Ortanca da 10 bu veri grubunda. Tabii ortancayı bulurken verileri küçükten büyüğe doğru sıralayacağız. Sonra ortadaki terimi bulacaktık. Buna dikkat ediyoruz. Bu nedenle bu veri setinin merkezi tek bir sayıyı değil, veri setinde bir bölgeyi gösterir. Yani bu bölge dediğimiz şey aslında tepe değer, aritmetik ortalama ve ortancanın aynı olduğu durumlar. Aynı bölgeyi gösteriyor diyebiliriz. Yani burada 10'u gösteriyor. Peki şimdi buradan yola çıkarak etkinlik 15'i bir yorumlamaya çalışalım. Bakın etkinlik 15'te bize ne diyor? Aşağıda 3 ayrı veri seti, yani veri grubu verilmiş. Veri setlerini inceleyerek aşağıdaki soruları cevaplayınız diyor. Şimdi bakalım. Birinci sorumuz ne diyor? A seçeneği. Hangi veri setinde aritmetik ortalama verileri en iyi temsil edebilir? Şimdi aritmetik ortalama nerede kullanılıyordu bakın. Buradaki konu anlatımımızda da vardı. Yine vurgu yapalım. Değerler dengeli dağıldığında. Bakalım veri gruplarında hangisi daha dengeli dağılmış? Şimdi burada bakalım 8, 10, 12. Bakın burada bir dengeli bir dağılım var. Çok fazla uç nokta yokmuş gibi duruyor. Ve tekrar eden de yok bakın farkındaysanız. Tekrar eden bir sayıda yok. Bakın burada tekrar eden bazı sayılar var. Burada ise bakın çok fazla, çok küçük değer ve çok büyük değer çok fazla bakın 3. veri grubunda. 2 ve 55 arasında bayağı bir fark var bakın. Bunun veri grubunun açıklığı, 3. veri grubunun açıklığı bakın 53. Peki dengeli dağıldığına göre bakın birinci veri grubunu aritmetik ortalamada yorumlayabiliriz. Çünkü veriler dengeli dağılmıştır. Tekrar eden değerler yoktur. Uç noktalar çok fazla yoktur. 8 ve 18 açıklığı 10 bakın buranın. Peki B'ye bakalım. Hangi veri setinde ortanca verileri en iyi temsil edebilir? Şimdi ortanca Nerede kullanılıyordu? Uç noktalar olduğunda kullanılıyordu. Bakın tekrar hatırlatalım. Uç değerlerin uç değerler yani aşırı küçük ya da aşırı büyük sayıların bulunduğu veri setiydi. Bu hangi veri seti bakın? Tabii ki de üçüncü veri seti bakın. Aşırı küçük ve aşırı büyük değerler var. 2 ve 55. Aradaki değerler 4, 10, 20. Bir anda 55'e çıkıyor. Peki o zaman üçüncü veri seti bunun için uygun bir veri setidir diyebiliriz. C'ye bakalım. Hangi veri setinde tepe değer verileri en iyi temsil edebilir? Tepe değer tekrar eden sayılar bulunacak. O da bakın tabii ki de ikinci veri setinde gördük mü? 4 tane 9 var, 2 tane 8 var. Tekrar yine de hatırlatmış olalım bakın. Tepe değer belirli değerlerin sık tekrarlandığı bir veri setinde kullanmak daha mantıklıydı istatistik açısından. O halde burada da ikinci veri setini tercih edebiliriz. Evet, sayfa 18'in de çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki sayfanın çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.